Hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir konuya gireceğiz. Aslında herkesin kafasında olan bir soruya cevap bulmaya çalışacağız. Hocam, Profesör Sadi Uzunoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, anket yapıldı. Bu sefer erken yapıldı anket, onu da söyleyeyim.
Yapalım.
Şimdi bu anketi düzenledikten sonra aslında insanlardan bayağı yorum aldık. Şöyle yorum aldık. Şimdi bizim sorumuz şuydu. Neden iş ilanlarında 35 yaşını aşmamış ibaresi var? Mesela hani iş ilanlarında
Evet. Evet.
35 yaşını aşmamış ama 25 senelik tecrübeli falan diye böyle enteresan ilanlar var. Şimdi burada iş bulmak için hangi yaş grubu daha kolay diye sorduk. 18-25 yaş arası %30 dediler. Yani 18-25'te de %30 az bir rakam bence.
Evet.
Yani yüzdesi olarak. Değil mi hocam?
Yani şöyle
25-30 genç nüfus, evet %30 diyor kolaylık açısından.
18 bir daha tekrarlarsan.
19-25 yaş arası %30 daha kolay, yani %30'muş iş bulmak, kolay bir iş bulmak.
Evet.
Oran düşük. Yani gençler iş kolay bulamıyor.
Evet.
Buradan onu anladık. Ankete göre. 25-35 yaş arası %59. 36-45 arası %6. 45 plus %5. Yani 45'in üzerinde insanlar taş yesin. <laughs> Öyle gibi bir şey çıkıyor yani sonuçta. Hakikaten öyle bir durum var hocam. Biraz bunun sosyolojik tarafına da bakmak lazım. Aslında günümüzde insan ömrü uzadı. Emeklilik yaşı 65'lerde, 45-65 yaş arasında iş bulamayan genç insan, hala genç çünkü 45 dediğiniz gençtir hala.
Evet. Evet.
Nasıl iş bulacak?
Evet.
Yani %5 diyor mesela. Buyurun hocam, gerçekten önemli bir konu bu.
Şimdi aslında bir başka bir veriyle de istersen gelelim ki çok da doğru. Hatta siz sanırım böyle bir çalışmayı yaptınız. Bloomberg'ün şeyi var, sitesinde olması lazım böyle bir iş gücüne dahil olmayan 30,5 milyon insan var şu anda. Yani iş gücüne dahil değil, çalışmıyorlar yani veyahut da bir bölümü ev işi yapıyor. Bunların dağılımına baktık. Yani 30,5 milyon insanın dağılımına baktığın zaman 100 kişi eğer iş gücüne katılmıyorsa bunun %5,4'ünün gerekçesi iş bulma ümidi yok diyor. Yani iş bulma ümidini kaybetmiş insanlar. 5,4'ü. Yani %5,4 kişi diyor ki benim iş bulma ümidim yok, onun için ben zaten diyor aramıyorum diyor. Bir de yine iş başına hazır ama işte iş aramayan var. O da 100 kişide 4.3 kişi de hazır aslında, yani ümidi kaybolanlar var, o ayrı. Burada da iş başına hazır, yani elinde belli bir yeteneği var, iş yapabilme kabiliyeti var ama iş aramıyor. %32'si 30 milyonun ev işlerinde çalışıyor, yani ev kadını çoğunluğu. %16'sı eğitimde, yani üniversitede, lisede. %16.4'ü emekli, yani emekli olmuş %16.4'ü. Dolayısıyla bir de onun dışında çalışma durumu olmayan, yani fiziksel engelleri nedeniyle çalışması veyahut da hastalıkları nedeniyle olanlarda %16,5. Yani burada emekli kesim tabii önemli. Onların tekrar iş bulabilmesi çok kolay bir şey değil. Böyle baktığımız zaman aslında %10'luk bir kesim var. Yani ev kadınları dışında %10'luk bir kesim var. Bu kesim şu anda iş bulmaya, aslında iş bulsa çalışacak veyahut da işe yöneltildiğinde çalışacak olan kişiler ama iş aramıyor mesela bunların bir bölümü. Oysa tabii ki en büyük problemlerden bir tanesi Türkiye'de ara eleman olmaması, nitelikli elemanın olmaması, ama onun için de neye ihtiyaç var? Tecrübeye ihtiyacım var. Biraz önce senin söylediğin şey çok önemli. Yani hem tecrübeli istiyorsun ama 35 yaşın üstündeki birisi başvurduğunda da bunu kabul etmiyorsun. Bu tabii büyük bir çelişki.
Bu kafanın yani bu mantığın değişmesini değişmesi gerekmiyor mu?
Yani 35.
Şimdi bu biraz geride kalan, yani eski dünyanın hikayesi. Şimdi tamam eskiden emeklilik yaşı, yani 38 yaşında da emekli olan varmış, 45 yaşında da olan varmış. Fakat şu an yaşlar yani normal, yani şöyle 45-60 yaş arası biliyorsunuz artık genç sayılıyor, orta yaş, yani orta genç.
Evet.
60 sonrası orta, sonrası yaşlı görünüyor. Şimdi 45 yaşına gelmiş ya da 35 yaşına gelmiş, hadi 45 plus diyelim.
Evet.
45 yaşına gelmiş biri üreteceğinin, yani üretme şeyinin en yükseğindedir. Tecrübesi vardır, olgundur, işte daha önce çalıştığı için bilir vesaire.
Evet. Tecrübesi vardı.
Fakat bu insanlar değerlendirilmiyor. Ha, genç kesimde de keza. Şimdi arka arkaya tweetler geliyor. Hocam okuyacağım onları size. Demiş ki Ali Bey, 35 yaş yaşlı olmuş.
Evet.
52 yaşındayım. İş seçme şansım yok ama iş beni seçiyor demiş. Bir de Salih Hoca demiş ki Zeliha Hanım o seçeneği içinde bir de Afgan ve Suriyeli koysaydınız iyi olurdu.
Evet.
Millet o tür işçi arıyor. Yaşına bakmıyor. SGK yatırmayacak. Maaşı yarım olacak. Bu da bir gerçek. Bir başka izleyici ki bunu hep söylüyorlar. İş piyasasının en trajik konularından biri stajlar. Mutlaka staj yasasının çıkması gerekiyor. Stajyerler ücretsiz ve düşük ücretle çalışıyorlar diyor mesela.
Evet.
Sadi Hocam çok doğru söylüyor Ertuğrul Bey. Ben emekli bir muhasebe müdürü olarak iş bulamıyorum ya da çok düşük maaş veriyorlar diyor tabii bu noktada. Devam ediyor. Şimdi benzer geldikçe ben size aktaracağım.
Evet.
Sonuçta gerçekten de çalışabilir genç nüfus Artık 18-55 oldu. Bilmiyorum.
Şimdi ben de başka bir taraftan alayım. Acaba işverenler veyahut da işte insan kaynakları neden 35 yaş sınırı getiriyor? O taraftan girdim ben de. Baktım neden gerçekten bunu yapıyorlar diye. Biraz önce o hani arkadaşlarımızın söylediği işte göçmen çalıştırma, yani bazı yükümlülüklerden kaçma konusu var ya, burada çok etken. Yani çünkü çalışma süresi arttıkça biliyorsun maliyet artmaya başlıyor. Çalışan açısından maliyet artmaya başlıyor. Onun için belli bir süre sonra işveren diyor ki ben işte daha fazla birikmeden, işte kıdem tazminatı, işte diğer hakları biriktikçe bunlar işletmeye yük olarak görülüyor. Bu gerekçelerden bir tanesi. Sadece bu değil tabii. Yani ben gerekçeleri sayayım, bunlar mantıklı mantıksız diye sonra konuşuruz. Önemli değil şeyle. Birincisi bu. İkincisi eski çalışanların özellikle artık bir hedeflerinin olmadığı, eğitim almadıkları, yani eğitime önem vermedikleri, efendim işte kendilerini geliştirme konusunda çok fazla çaba göstermedikleri, sorumluluk almak istemedikleri, çünkü kariyer planı olmadığı için genelde belli bir sorumluluğu alıp da belli bir hedefe doğru hırslı bir şekilde koşmadıkları, böyle tırnak içinde hırslıyı da ben şey yaptım. Yani sorumluluk almak istemiyor daha fazla, yeter diyor, terfi almak istemiyorum diyor. Yani o girişimci ruhunu kaybediyor diyor, eğitimden uzaklaşıyor diyor. Bir de teknolojiden uzak kalıyorlar, alıştıkları şekilde iş yapmak istiyorlar. Çünkü belli kişilik yapısına oturmuş, işte 45 yaş belli kişilik yapısına oturmuş, yok benim yaptığım şey daha doğrudur diyerek burada diretiyorlar, eski iş yapma biçimlerini benimsiyorlar diye bir eleştiri geliyor. Yani 35 yaşla sınırlamanın gerekçesi olarak Zeliha gösterilen nedenler bunlar. Bunların içinde belli haklılık payları olabilir. Çünkü bu da bir iş yaşamının getirdiği de bir ağırlık, onun da getirdiği bir hani yorgunluk da oluyor. Yani hani makineler bile yoruluyor. İşte insanları orada ne yapmak gerekiyor? Yeniden belki kazanmak gerekiyor. Bunun için de eğitimler, özellikle iş içinde yapılan eğitimler, farklı eğitimler son derece önemli. Yeniden insanları motive etmek açısından. Yani tamam, ücret konusunda zaten motivasyon belli. Yani o tabii ki bir numarada ücretler var motivasyonda. Ama ikincisi de insanlara farklı şeylerin olabileceğini gösterecek eğitimlere önem verilmesi. Ama iş yerlerinde maalesef Bu tür eğitimler o kadar az ki yani daha çok yani motivasyon eğitimlerinden ziyade daha çok işte efendim işin daha teknik boyutları üzerinde belki duruluyor.
Evet.
Sadece işletme açısından bakılıyor olaylara. Birey açısından, bireyin istekleri, bireyin motivasyonu açısından belki çok fazla bakılmadığı için insanlar da çok fazla motive olamıyorlar işte. Yani insanları da anlamak gerekiyor. Yorgun, yani işe giderken yoruluyor, dönerken yoruluyor.
Hocam gençler de yoruluyor ama.
Çalışma saatleri uzun olabiliyor.
Yani şimdi mesela Dünya Sağlık Örgütü'nün yaş dilimleri, yeni yaş dilimlerini biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda yayınlandı.
Evet,
0-17 yaş arasına ergen diyor Dünya Sağlık Örgütü.
evet,
18-65 yaş arasına genç diyor. 66-79 yaş arasına orta yaş diyor. 80 ve 99 yaş arasına da yaşlı diyor. Şimdi burada genç tanımı 18-65. Dolayısıyla şimdi bize bağlanan iş dünyasındaki yetkililer, temsilciler ne diyor? Ara eleman bulamıyoruz veya ne diyor?
evet, evet,
Yeterli vasıflı eleman bulamıyoruz, nitelikli eleman bulamıyoruz. Şimdi tabii şimdi daha yeni okuldan mezun bir çocuğun yani gencin diyeyim, çalışma hayatına başlaması hani eskiden 20 idi. Şimdi öyle değil. Üniversiteyi bitirdiği yaş 22, hadi oldu, oldu, bu oldu 25. Şimdi 25 yaşındaki bir insan 35 yaşında geçmemiş diyorsa zaten daha 10 yıldır çalışıyordur.
evet, evet.
Tam da hani böyle bir 10 yıl daha gerekiyordur yani hani tam yetkinlik için belki de, bilmiyorum. Yanlışsam düzeltin lütfen, tweet de atsınlar.
Aslında deli ama öyle bakmamak lazım. Öyle bakmamak lazım. Niye biliyor musun?
Yok yok öyle demiyorum. Şunu yanlış anlaşılma olmasın.
Evet,
Şöyle mesela 25 yaşında işe girmiş, 36 yaşına geldiğini varsayın. 11 yıldır çalışıyor ve bir iş değiştirecek ve orada da deniyor ki tanımlamada 35 yaşını aşmamış.
evet, evet.
Şimdi bu 36 yaşında bir genç. Şimdi bu sıkıntı. Artık 45 yaş üstü mesela. Artık evlilik yaşı da gecikti. Çocuk sahibi olma yaşı da ileri yaşlarda. İnsanlar 30'dan sonra çocuk sahibi oluyor. 40'tan sonra olan var. Ha iyi bir şey mi tartışılır onu bilemem. Ama genel görüntü ve örüntü böyle. Şimdi burada insan kaynaklarının biraz bu noktada yenilenmesi mi gerekiyor? Dünyada örnekleri nasıl mesela bunun? Gerçi Türkiye genç nüfus.
Şimdi o şöyle söyleyeyim. Mesela devlette çalışma dediğiniz zaman Avrupa ülkelerinde birçok ülkede, Amerika'da da 45 yaş gibi bir sınır var. Yani kamu kesiminde işe girmeniz için 45 diyor. Belki bu 35'i bizim de aslında böyle bir hani 45 olarak bir yeniden bir revize etmemiz lazım. Gerçekten 35 yaş çok düşük. Yani şu andaki yaşam süresine falan bakıldığında da yani 50 yaşına kadar hatta bence son derece Yani sağlıklı olduktan sonra 50 yaşına kadar insanlar gerçekten genç tanımının içinde olması gerekiyor. Genç yani. Öyle bakmak gerekiyor. Bir de tecrübe olarak da bunlar çok önemli. Ama biraz önceki söylediğin şey, sen hani üniversiteye gidiyor falan. Ya üniversite mezunu olup da çalışanların yüzdesine baktığın zaman öyle çok da Türkiye'deki istihdam içindeki payı yani böyle %50 falan değil yani böyle bir şey yok. Yani yüzde onlar civarında bir rakam istihdam edilebilir 15 gibi %15'lere çıkar en fazla toplam istihdam içindeki payı. Ağırlıklı olarak lise mezunu, ilkokul, ortaokul ve lise mezunları daha çok istihdam ediliyor. Herhalde Türkiye'deki temel problemlerden bir tanesi, biz bir kere sevdiğimiz işlerde çalışmıyoruz. Birincisi bu, yani en önemli konu bu. Ve tabii eğitim sisteminde üniversite sona kadar ne yapacağını bilmiyor. Bakın bırak onu üniversiteye girişteki o tartışmaları. Hani acaba nereyi seçelim? Ya sen gelmişsin 18 yaşına, daha meslek olarak nereye ilerleyeceğini, neyi sevdiğini bilmiyorsun. Anlatabildim mi? Yani bunun için tabii danışmanlık alanlar var. Belki en doğrusunu yapanlar onlar. Aslında bunların ortaokuldan sonra, yani 8 yıllık eğitimden sonra, yani ilk eğitimden sonra lisede yönlendirilmesi lazım. Meslek yapmak isteyenler meslek liselerine, ama tabii bunları da hani yani meslek lisesinden sonra artık üniversite yok anlamında değil. Çalışacak belli bir süre sonra eğer isterse tekrar üniversiteye gidip kendi alanında daha yükseğini okuma şansı verilmesi lazım gençlere. Tabii bu biraz nüfusla da alakalı. Yani aşırı bir nüfus problemimiz de var. Özellikle genç nüfusun çok yoğun olması. Herkes üniversiteyi bitirmek istiyor. Tamam da arada ara eleman nedir? O ara elemanı bulup ondan sonra belki üniversite okuması.
Evet.
Bizde yani hem çocuk işte doğuyor, kreşe gidiyor, okul gibi başlıyor. Efendim üniversite sonuna kadar okul gibi devam ediyor.
Pratiği yok diyorsunuz.
Tamam mı? Bir bölümü mutlaka uygulamalı olması lazım ki çocuklar o işi seçerken, mesleği tercih ederken gerçekten bu işi sevecekler mi, sevmeyecekler mi?
Evet.
Yani işe giderken ayakları geri geri gidecek mi, gitmeyecek mi? Bu son derece önemli bir konu. Bunu baştan bir kere planlanması gerekiyor Zeliha.
Hocam birkaç tane daha tweet okumak istiyorum ben size. Bülent Bey demiş ki 54 yaşındayım, üniversite mezunuyum.
Evet.
Emekliyim. Çalışmak için 100 yere başvurmuşumdur. Fazlasıyla enerjim var ama görüşmeye bile çağrılmıyorum.
Bir başka Turgay Bey, ben 38 yaşına gireceğim, neden kendimi 70 yaşında hissediyorum demiş. Yine pandemi sonunda işten çıkarma yasağı kalkınca 8 yıldır çalıştığım iş yerinden çıkarıldım, 37 yaşındayım ve evet bu 35 yaş kriterine maalesef takılıyorum.
Evet.
Mehmet Bey demiş ki inanın toplum o kadar vicdansızlaştı ki ben para istemiyorum, benim karnımı doyur yeter desen kabul edecek işverenler var demiş. Bu noktada demek ki çok kişinin de bu noktada problemi var, sorunu var. Çünkü 35 yaş, bir de şöyle bir yorum var. 35 yaşla daha genç biri aynı işe başvurduğunda genç olanı tercih ediyorlar diye bir yorum da var burada.
Evet.
Murat Bey de işte kariyer arayışına başlayanların sayısı 50 yaşından sonra artıyor. Bir de ben diyor. Şimdi bir sıkıntı bu. Bunun çözümü insan kaynaklarında mı?
Yani
Nerede bunun çözümü?
sadece insan kaynakları değil. Tabii bir kere gerçekten hani amaca uygun, amaca hizmet eden güçlü sendikaların olmaması, yani toplumun bir kere örgütsüz olması çok ciddi bir dezavantaj. Onun bir kere altını çizmemiz gerekiyor. İkinci konu şu. Yani dediğim gibi eğitim sisteminden kaynaklanan ciddi bir problemimiz var. İkinci problemimiz bu. Yani eğitimle ilgili, eğitim süreçleriyle ilgili problemimiz var. Üçüncü problemimiz de şu. Biz gerçekten belli bir süre sonra kendimize yatırım yapmayı, yani eğitim olarak kendimize yatırım yapmayı bırakıyoruz. Yani artık tamam diyoruz, biz işimiz var, evlendik, eve gidiyoruz, işte efendim bizim eğitimimiz bitti diyoruz. Oysa bundan sonra yatırımı biz kime yaparız? Çocuklara yaparız diyoruz. Oysa bu süreç içinde bizim kendimize de yatırım yapmamız lazım.
Hocam bu noktada ama bir mesela şunu söyleyeyim. Bir tane Cüneyt Özer'den bir tane yorum gelmiş.
Evet.
Demiş ki ben 38 yaşındayım ve 3,5 yıldır iş bulamıyorum. Yaş 35'ten beri aranıyorum.
Evet.
Artık sıkıntı bende mi diye düşünmeye başladım. Bazen diyorum neden okudum? Yüksek lisansına kadar. Yani kendine yatırım yapmak evet o da bir para mı hocam? Şimdi iş bulamayan insan kendine yatırım yapamaz bir noktada.
Şimdi
Yani para olması lazım.
ama bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani buradaki yatırım yapmak şu oluyor. Yani ben üniversiteyi bitirdim, iş bulamadım, bir de bir yükseğini yapayım. Ondan sonra olmadı, bir de bunun bir doktorasını yapayım diyorsun. Tamam da yani önce yani gerçekten bu süreç içinde belli bir iş kariyer, yani bir işte mutlaka çalışmanın önemli olduğunun ben mutlaka altını çiziyorum. Yani şöyle, staj yasası, o senin söylediğin şey son derece önemli staj konusu. Özellikle lise, üniversite buralarda bir kere mutlaka öğrenciler staj yapmalı belli iş kollarında. Yani bunu bir zorunluluk olarak da getirmeli. Çünkü yani diyelim ki lisansta hayatı işte belli bir konuda lisans eğitimini almışsın. Yani üniversite eğitimini almışsın. Ama güncel pratik olaylardan eğer uzaksan Yüksek lisans almanın da çok fazla bir faydası olmuyor sana. Ama sen girip iş hayatına atıldığın zaman gerçekten sorunları orada gördüğünde yüksek lisansa daha sonra başladığında emin ol çok daha bilinçli olarak yüksek lisans veya daha iyi eğitim yapıyorsun. Buradaki eğitimden kastım benim bunlar değildi aslında.
Anladım.
Biraz daha farklı.
Ya kendine yatırımdan kasıt bir kitap okumak bile kendine yatırım. Doğru söylüyorsunuz.
Ya tabii ki kendine yatırım ama bunun dışında acaba hobi olarak gördüğünüz bir takım işleri kendiniz işe çevirebilir misiniz? Yani bu konularda daha profesyonel olabilmek için neler yapabilirsiniz? Nasıl adımlar atabilirsiniz? Bunu işe çevirebilir misiniz? Yani mesleğiniz haline getirebilir misiniz? Belki bu konunun üzerinde biraz daha fazla durmamız lazım.
Nasıl? Nasıl hobi?
Şöyle diyelim, siz eğer belli bir işte toprakla uğraşmayı seviyorsunuz. Toprakla uğraşmayı seviyorsunuz.
Hocam insanların hobileri de kalmadı ki.
Ya işte kalmadı ama bazı şeyler, yani hobi dediğim, yani toprak işini seviyorsanız, eğer bahçe işini seviyorsanız ve böyle bir olanağınız varsa acaba bunu ticarileştirmek mümkün mü? Daha uzun vadeli olarak buna bakabilir miyiz?
Evet.
Veya iş görüyorsunuz ya, acaba belli bir yaştan sonra iş değiştirilebilir mi? Yani 38 yaşına kadar, 35 yaşına kadar bir iş yaptınız ama bundan sonra farklı bir iş yapabilir miyiz?
Ama o zaman son bir dakika, o zaman sıfırdan başlamış oluyor. Onun işi daha zor oluyor hocam.
Ama bak ne diyorum burada, o zaman da şunu yapmamız lazım.
Şimdi
Şimdi teknolojiye uzak duruyorsak ve o zaman iş yeri bir işvereni iş yerinde eğitime zorlamak lazım. Bize işte teknoloji konusunda bu konularda daha derin bilgi verilmesi konusunda bir kere zorlanması lazım. Çünkü bazı iş yerlerinde sadece sen sat diyor. Yani örneğin pazarlamada sat bu işi.
evet. Hocam haklısınız ama pratikte bunlar olmuyor maalesef. Yani şu an tabii firmaları bilmiyorum ben ama şimdi mesela bir izleyicimiz şunu demiş.
Pratikte ben de görüyorum.
İleri yaş grubuna şans verilmiyor ülkemizde. Çalıştığım kurumsal Amerikan şirketi 65 üstü insanları çalıştırıyordu ancak Türkiye'de üretimi kapatınca biz 45 plus kişiler daha aynı seviyede bir iş bulamadık diyor.
Doğru.
Yine emekliyiz ama hayat zor, iş bulamıyoruz belli bir yaştan sonra diyor.
Ama onu başa sarmamız lazım o zaman.
Hı?
Aynı işte devam edecekseniz güçlü sendikanın olması lazım. Anlatabildim mi? Yani bu problem oradan başlıyor dedim ya.
Evet.
Yani sendikasızlık ikinci sırada işte eğitim sistemi. Ondan sonraki süreçte de kendimize de tabii çalışanların da kendisine dönüp bakması gerekiyor.
Evet.
Bir de iş beğenmeme gibi şeyler de var. Bunun içinde bazı görüyorum etrafında. Ben o işi yapmam.
Bu arada
Yani bir yerde bir yere girip çalışman lazım. Anlatabildim mi? Yani bir işe bir yerden başlamamız gerek.
tabii.
Bu arada
Ama tabii açlık anlamında da değil tabii bu yani.
süremiz doldu ama bunu söyleyerek bitiriyorum. 25 yaşında üniversite bitiren, askerlik vesaire, 27 yaşında hayata başlasa 10 yıllık tecrübe aramalar filan 35 yaş aşmamış demek matematiğe aykırı. Yani bir de askerliği var erkekler için.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hocam çok teşekkürler. Bunu daha çok konuşmak gerekiyor gerçekten, artı eksilerini. Tekrar ben Sadi hocama teşekkür ediyorum. Bitiriyoruz. Birazdan iş dünyasıyla karşınızdayım.